Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Team Futbol Team'de hepinizde yeni bir gündeyiz. Şimdi öncelikle 2 saatlik bir video ayarlayacağım. Çünkü 79 overallken 69 overall. Yani 10 overall düştüm. Şimdi takıma gelirsek Bosik Ultrası dün 4-3 yenildi. 3 gol de benim yani. Şeyde Dere Sokak FC ile maçımız vardı. Alman Lig 3 3C'deyiz. Normalde ben 1'e gidecektim. Dün çok kötüydük bak. 7.'ye düştük. Bak şimdi. Ana. Bak, Dere Sokak'la biz. Şimdi izleyin bak. O 3 saat sonra da şeyimiz varmış. Görüyorsunuz işte overall düştüm bu takım yüzünden. Başarılar. Arkadaşlar bir dakika. Profile geliyoruz. Oyunculara. Ama bak. <sighs> Zaferler 1. Şu anda bir kez kazanamadım. Sezonda çok iyi ilerliyorum. Ve şu anda bu sezon sonu ben gideceğim yani. Başka bir takıma gideceğim. Bu sezon sonu. Oyunculara gel. Dün çok iyi performans verdik bak şimdi. Acayip bir oyun oynadık. Hele hele ben. Hat-trick yapıp hat-trick yaptım. Şimdi oyuncular. Şimdi profilime geliyoruz. Oyunculardan profil. Hatta direkt diğer takımlara gelelim.
Oğlum ne oluyor ya? Ana sayfa. Oğlum ne sıkıntılı çıktın ya sen. 2 saatlik antrenman. Ya bak oğlum. Bir açılmak bilmez. Ay. Çıldıracağım ya. Hey ya. 69 overall düştüm diye üzüldüm. Bir dakika. Bu ara arkadaşlar sıralamaya bakarsak düşecek takım Galatasaray oluyor. Maalesef. Maalesef. Maçı göre geliyoruz. Bak delirdim orada 97 overall açtım. İşte hatta şey neydi? Bakın şimdi. Bakın. Şimdi maç başladı. Bak 97 overall açmışım. Görkem. Oh. Niye ben dere sokağa gitmem? Adamlar benden daha güçlüsünü almış. En yüksek modu açmış. Canlıya geldiğimizde 96'da bitti maç.
Canlı. Bakın şimdi. Bak. Bakın geliyoruz. İlk maç 1-0. 1-0 şu anda. Beni daha oyuna almadı. İlk 11'de o bulunmuyorum. Tak burada oyuna alınıyorum. Ama çok da topla buluşamıyorum. Şimdi 1-0'ız. Ve burada 1-1 yapıyorum. 39. dakikada. İlk 5 dakikaya girdiğimizde yine öne geçiyorlar. Şu anda 1-1'de. 1-1. Bir dakika. 1-1 şu an hala. Burada bak 65'te faul yaptım. Kale gitti. Golü kaçırdı. 2-1 şu an. 2-1. 2-2. 72'de. Bak burada hoppa hat-trick benim. Şu anda 3-2. Burada bak. Burada kaleye bunu alma. <coughs> Bak bu oyuncuyu kaleye sokmayacak. Maçın sonucu 4-3 bitti. Orada o kaleciyi oyuna sokmayacak. Kalecimiz o kadar güçlü. Kalecimiz güçlüydü. 62 overall. Bizim kalecimiz, normal kalecimiz 73. 73-72 overall. Ama o ne yaptı? Kaleciyi değiştirdi. Değiştirmeseydi tak yenmiştik şu an. Yalnız maç o kadar şeydi ki saat 9'da başladı maç. Oyunda saat 5.30 gösteriyor, 9 önce 4 saat geri. Eğer 9'daki o maç oyundaki saat 9'daki maça gitseydim şu anda gece 1'de bilgisayarın başında olmam gerek. Ama gece 1'de olmaz.
Arkadaşlar bu ara kanalın sorusu geliyor. Hemen soruyorum. Lamine Yamal mı Arda Güler mi? Yani Real Madrid mi Barcelona? Şimdi 84 top kaybı yaşadık. Bir dakika. Burada 4 gol atmam gerekiyordu ama atamadım. Bizim kalecimiz de çok kötüydü.